Selam arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben yine kışlıklara devam. Bugün de mantı yapacağız. Şöyle dört beş kiloya yakın unum var yine. Ay çok mu atacağım? Buna erişte gibi çok atmayacağım tuzunu. Az atacağım. Şöyle birazcık unu attım. yedi tane de yumurtam var. Onu da kırdık. Önce hamurunu yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Dök kızım. Bugün kalabalığız. Eriştede kimse yoktu ama. Şöyle unu birazcık açayım. Dök. Dök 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 dök. Bunu erişte kadar sert yoğurmayacağım hamurunu. İki elimle gireyim. Dök hepsini. Erişteden birazcık daha yumuşak yoğuracağım. Yine Zümra'mız burada. Zümra'mız durmuyor. Bugün biraz daha kalabalığız. Mantı düreceğiz diye. Hamuruna yumurtayı kırdım. Daha güzel oluyor. Çok kırmıyorum tabi. beş altı ununa göre artık kaç yumak çıkarsa yapacağız. Bu ortayı bir toparlayayım. Ondan sonra öbürünü yapayım. Şöyle iki dizimin üstüne geleceğim. Kuvvet alamadım. Şunu önüme çekeyim. Dök bakalım. Yeter bir dur. Buna tabi yine kol gücü lazım.
Emzikler, oyuncaklar. Zümra Hanım'ın. Şuraya da dök azıcık. He, gel. Dur bir kızım. Ben hamuru yoğururken arkadaşlarım da içini hazırlıyor. Bayağıca bir soğan soydular. Onu şimdi el blenderında geçecekler. Kıyma, maydanoz, baharat. Onlar da onu hazırlayacaklar. Ben hamur yoğurmaya devam. Şuna koyarsınız çektiğiniz soğanı. Kilini aç o tarafa. Hah. Biraz sert basacaksın Aynur onu. Bir iki defa sert bastın mı gerisi olur. Hamur elimize yapışmayacak bir hamur olacak yine. Şöyle. Tabii daha olmadı.
Bakalım biraz daha.
İnce olsun, ince. Ay. Şunun içine dök Aynur soğanları. Komşum Özbekli olduğu için biraz Türkçeyi anlamıyor. Gösteriyoruz ona. Sağ olsun yine de bize ayak uyduruyor. Bu kadar incelikte soğanları kıyacağız. Bakın varla yok gibi. Bayağı ince oldu. Soğanları kıyalım. İçi hazırlayalım. Ben de hamurumu yoğurayım. Toparladım zaten. Ama daha olmadı. Ortalığı toparlayalım. Yine devam ederiz. Soğanı blenderdan geçtik. Maydanoz geçtik. Bir bardak. Şimdi bir kiloya yakın kıymamız var. Onu da karıştıracağız. Hepsini, hepsini at Aynur içine.
At at at. Biraz kıymam yağlıydı. İçine de azıcık dana kıyması koydum. Baharatlarını da at. Şunları da. Pul biber, karabiber. Ben bu arada hala hamur yoğuruyorum. Aradan bayağı bir vakit geçti ama hamurum da güzel oldu. Toparladım artık. Bu böyle dinlenecek. Hı. Yeter. Şimdi o içimizi de yoğuralım, hazır edelim. Birbirine iyice karıştıralım. Bayağı bir içimiz oldu. Bayağı da bir hamur oldu. Artık. Ama kalabalığız. İnşallah bir iki saatte halledeceğiz. Hamurum çok güzel oldu. Şöyle de basıyorum. Bu kadar. Dinlenince tabii daha güzel açılacak. Ben bunu dinlenmeye koyayım. Komşum da içini hazırlasın. Ortalığın düzenini hazırlayalım. Artık yavaş yavaş başlayacağız. Allah izin verirse. Ben bunun üzerine bir poşet geçireceğim ki üstü kurumasın. Alıp alıp bezeleyeceğiz. Hamurum dinlendi. Aradan da bayağı bir vakit geçti.
Ablan ayağını acıtma kızım.
Şimdi de böyle iyice ne bezeliyorum. Şey, ağzı kavuşsun diye. Şurasının kavuşması lazım. Buraya da yaptıklarımı koydum. Bu kadarcık da hamurumuz kaldı. Şimdi bunların da dinlenmesini bekleyeceğim. Şöyle üzerine yine benim poşetlerim hazır. Kurumasın diye üstünü kapatıyorum. Birazcık da bezelerim dinlensin. Ondan sonra da devam edeceğiz artık.
Anne.
Ver kızım sen onu bana. Ver. Heh, ablası aç buna. Biz yapmaya başladık artık arkadaşlar. Ben bu tarafta açıyorum. Onlar da o tarafta. Birisi içini koyuyor, öbürü dürüyor, öbürü kesiyor derken. Ne oldu kuzum? Ver ablaya da abla açsın. Çocuklar da çizgi film istiyor tabi. Ben bu tarafta açıyorum. Onlar da o sofrada kesiyorlar, dürüyorlar. Böyle kare kare kesiyoruz. Maşallah arkadaşımın da el becerisi güzel.
Düzgünce de kesti, Allah razı olsun. Ne ince açacağız ne kalın açacağız. Şöyle kalın yerlerine de oklavanın ucuyla açıyorum. Bakın şöyle incecik bir hamur olacak. Güzel de böreği olurmuş. Un güzelmiş, özlü özlü. Neyse bir arada artık komşularımla börek yaparız inşallah. Kış hazırlıklarımız bitse yapacağız da. Kış hazırlıklarını bitiremedik.
Anne, anne bak bak anne bak.
Al, al bebeğimi.
Bebek, bebek gitti.
Evet arkadaşlar, artık biz yaptık. Burada da kızartıyorum. Çok sıcak gerçekten. Balkona koydum fırını. Kızardıkça sofra bezine döküyorum soğusun diye. Ondan sonra da soğuyanları da içeriye götürüp sofra bezine dizi, seriyorum. Ondan sonra da poşetleyeceğim. İnanır mısınız, daha yeni bitirdik. beş altı kişi de vardık. Şöyle birleşenleri de elimle ayırıyorum. Tabii daha sıcak. Rabbim artık ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Eşimle, dostumla, çocuğumla, çoluğumla. Böyle birazcık kızartıyorum. Şu da katlanmış. Artık daha da birkaç tepsi var kızaracak. Onları da kızartayım. Şu tepsi de elimde kaldı. Şöyle koyayım. Buraya balkona da iyi oldu. İyi akıl ettik. Yoksa içeride gerçekten hem aç hem kapat derken içeri yanacaktı. Bugün de hava güzel maşallah. Bunları da şöyle kenarlarından kalanı da fiyonk fiyonk yaptık. O da öyle kızardı. Şöyle üst üste gelenleri de ayırıyorum.
Aman yandım burada. Çevireyim mi şöyle tersini? Oo. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kızarmış, dur. En son tepsimiz bu da. Artık bu da fırına gidiyor. Buradakileri topladık. Soğuyunca daha rahat açılıyor. Oo, mis gibi de koktu biliyor musun? Aynı fırından yeni ekmek gelmiş gibi koktu vallahi. Arkadaşlar canlarınız istemesin. İstiyorsa da yapın. Tabii yalnız olmuyor bu işler. Allah razı olsun, komşum geldi. Ablamın kızları geldi. Biz de derken beş altı kişi bayağı da yaptık. Artık son tepsimizi de yaptık. Bunlar da soğusun. Ondan sonra da poşetlerken devam ederiz. Biz biraz dinlenelim. Bir mola verelim. Bir kahvemizi içelim. Birazcık da balkon keyfimizi yapalım. Yorulduk artık, hak ettik değil mi? Kızlarla. Kızları da fazla sıkmaya şey yok. Sonra aman teyze demesinler bana. Kızlarım. Allah razı olsun. beş kiloya yakın un vardı. üç saatte bitirdik. Tabi aradan bayağı bir vakit geçti. üç buçukta başladık. altı olmadan da bitirdik. Çabuk çabuk. Arkadaşlar artık biz kahvemizi içtik. Bir tencere mantımızı da pişirdik. Komşum gitti, yeğenlerim de gitti. Birer pişirim de onlara verdim tabi. Akşam pişirsinler diye. Komşuma da pişirip verdim. Biz kendimiz de pişirdik bir tencere. Vallahi canınız çekmesin, sarımsaklı yoğurtla bir de üstüne tereyağlı kırmızı biberi yaktık. Aradan da bayağı bir vakit geçti. Şöyle ikili gelenleri de bakıp bakıp ayırıyorum. Şimdi sıra geldi poşetlemeye. Şöyle havasını alayım.
Şimdi yaparsak kışın rahatça yiyeceğiz Allah izin verirse. Eşle dostla yemek nasip etsin Rabbim. Çok da iyi oldu. Allah razı olsun. Onların da ellerine sağlık. Beni bu yükten kurtardılar. Şöyle de tek tek hepimizin ismini sayaraktan koyardı kayınvalidem rahmetlik, nurlar içinde yatsın. Ben de bu tarafı poşetledim şöyle. Aynen ben de onun yaptığı gibi yaptım. Bu kadar bu kadar kendimize göre yapıyoruz. Şey poşetliyorum. Şöyle bastırdığım zaman da havasını alıyorum. Artık kaç poşet gelirse yavaş yavaş poşetleyeceğim. Bunlar dipfrize gidecek Allah izin verirse. Poşeti de açamadım. Poşetler de çok ince. Sabahtan beri iki tane poşeti doldurdum. Yanlarından delindi. Tepsimi de yağlamıştım. Çok hafif hemen fırçanın ucuyla bunları da bu şekilde şöyle kızarttım. Hemen azıcık. Onu da böyle bir sofra bezine döktüm ki yağ çıkmamış ama yine de tabii soğuttuk burada. Poşetleri bağlamaya korkuyor insan. Ben böyle böyle poşetleyeceğim. Ondan sonra dipfrize göndereceğiz Allah izin verirse. Artık ben de videomu sonlandırayım. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Tabii benim kışlıklar daha bitmiyor. Her gün bir şey yapıyoruz boş kaldığımız zamanlarda. Şöyle tek tek yapıyorum ki çiftli gelenleri de ayırıyorum. Kanalımı beğenmeyi, bakın yine yırtıldı burası. Tövbe estağfurullah. üç oldu bununla. Kanalımı beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.